Mesela bu kısaltacak.
Çok iyisin ya.
Şimdi oluyor telefonda.
Göndereyim dedim. Müsait olmayanları göndermenin
Scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. You held me down, but I got up. I see it all, I see it now. I got the eye of the tiger, the fire, dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna. Voice, you hear that sound? Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see you're gonna hear me roar. I got the eye of the tiger, dancing through the fire. I am a champion, and you're gonna hear me roar. Hear me roar. You're gonna hear me roar. I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. Down, like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of the tiger, the fire, dancing through the fire. 'Cause I am a hero. Now I'm floating like a butterfly, stinging like a bee. I earned my stripes. I went from zero. I got the The eye of the tiger, fire, dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, roar. I got the eye of the tiger, dancing through the fire. I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. 'Cause I am a champion.
Gir. Eda. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Demir, make-up artistim. Aynı zamanda tasarımcıyım.
Burada e, on bir kostüm var. Kostümü bize anlatır mısınız? Amacı nedir?
Bunu çevre kirliliğine dikkat çekmek için hazırladım. Bunun defilesini beş Haziran'da gerçekleştirdim. Atıklardan e, elbiseler...
Çöp atıklarından sanırım elbiseler yaptınız, değil mi?
Evet, atıklardan kostümler yaptım. Şu anda dokuz tane var. yirmi bir taneyi de düzenliyorum. E, Amacım büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir'de büyük defileler yapıp e, çevre kirliliğine dikkat çekmek.
Peki kostümü hazırlarken e, ne tür çöp atıkları topladın, bir yere getirdin?
Kapaklar, çatal, bıçak, çöp poşetleri, geri dönüşümü sağlanabilen e, atıklardan.
Peki otuz kostümün ardından hedefin neler?
E, Hedefim büyük şehirlerde e, çevre kirliliğine daha dikkat çekmek tüm Türkiye'de. Eslan Ajans ve mankenlerin bana vermiş oldukları destekten dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. E, Çok iyi destek oldular.
Eslan Ajans'ın çevre konulu yaptığı defilede yer aldık. Mustafa Bey'in hazırladığı tasarım ürünleri, kıyafetleri giydik. Ben de pet şişelerden yapılmış bir kıyafet giydim. Bundan sonra da böyle projelerde yer almayı istiyoruz ve mutluluk duyacağız bundan.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Eda, S nine Ajans mankenleri olarak böyle bir atıklardan oluşmuş defilede yer aldık. Ben de görmüş olduğunuz gibi siyah çöp poşetlerine olan bir kıyafet giymiş bulunuyorum. Ve bundan sonra da olacak defilelerde yer almayı istiyoruz.
Merhaba, ben Ola, S nine Ajans'ta çalışıyorum. Yaklaşık iki yıldır S nine Ajans'ta mankenlik yapıyorum.
Sen de çevre konulu defilede görev aldın. Neler hissediyorsun?
Mutluyum. Ben de görmüş olduğunuz gibi pet bardaklardan oluşmuş bir tasarım sergiledim. Bundan sonra da bu tasarımları farklı şehirlerde, defilelerde çıkacağız.